Ay. Bu seçim benim, hep efil efil. Esiyor kafam, kararıyor ritim pır re. Bu seçim benim, ölmemek için yaşamam nitekim. Güzel bir gün güneş açar gözümü. Bir şekil olur tüm işler çözülür bum. Ve yaşarız iyi, bu krizde geçer maskeyi çıkarıp açar müziği. Düşeriz yola hola piyasa harman ve ekibim kafayı kırar. Aslında statik olan gündelik yaşarız gündemi yorar. Yana döner sana. Bizimle yaşayan müziğe doyar, kafayı müziğe koyar. Akşamlar stabil, gece tüm olay. Bu seçim benim, hep efil efil. Esiyor kafam, kararıyor ritim. Bu seçim benim, ölmemek için yaşamam nitekim. Güzel bir gün güneş açar gözümü. Bir şekil olur tüm işler çözülür bum. Ve yaşarız iyi, bu krizde geçer maskeyi çıkarıp açar müziği. Sollarım geçerim makasım iyi iyi. Genelde gezerim cakası iyi. Devrilmem kolay, yol tutuşum iyi. Bu simülasyonda ilk uçuşum değil yeah. Görürüm de bir kaçırırım ipi ipi topu buyum kesilir biletim öderim diyetine hürriyetimin. Bu seçim benim, yarası derin. Uslanmam ısrarla deşesim gelir. Bu seçim benim, sigara verin. İçimden yangınlar taşası gelir. Bu seçim benim, efil efil evim Everest'e kadar uzanır zaferim. Bir şişe kaderim, bir şişe bedelim. Kaybolana kadar dolu yok kadehim.
Wow.